Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinası.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
TV 55 ekranlarına hoş geldiniz. 11 saat 18:22 tam olarak. TFF 1. Lig'de normal sezonun son haftası yaklaşık 25 dakika kadar önce oynanan karşılaşmalarla sona erdi. Biten karşılaşmaların ile birlikte sona erdi ve playoff'lar haricinde her şey belli oldu. Bir tek playoff'larda ne olacak ona şimdi bundan sonraki günlerde odaklanacağız. Oluşan tabii maçları tek tek konuşacağız ama hemen puan durumu üzerinden meseleyi anlamaya çalışalım. Biliyorsunuz Eyüpspor zaten şampiyonluğunu ilan etmişti. Bugün Eyüpspor'u da kutlamak için Özcan Purde'nin gönderdiği Eyüpspor formasıyla ben karşınızdayım. Ben de Eyüpspor'u tebrik ediyorum. Süper Lig'e hoş geldiniz diyorum. Süper Lig'e hoş geldiniz dediğimiz bir başka takım da İzmir'in sarı kırmızılı güzide temsilcisi Göztepe. Onları da alkışlıyoruz. Hoş geldiniz Süper Lig'e diyoruz. 70 puanla ikinci olarak Süper Lig'e çıktılar. Şimdi kim olacak üçüncü takım? Avantajı yakalayan bugün Sakaryaspor oldu. Kocaelispor deplasmanında aldığı galibiyetle üçüncü sıraya yerleşti ve sanıyorum 30 Mayıs'ta oynanacak olan final karşılaşmasını beklemeye başlayacak Sakaryaspor. Ve playoff'ta müthiş bir heyecan 4 takım arasında oynanacak. Hızlıca bakıyorum. Ligi 4. sırada bitiren Bodrumspor, 7. sırayı da bitiren Boluspor'la, 5. sırada bitiren Çorumspor'da 6. sıradaki Kocaelispor'la eşleşti. Bakalım onların eşleşmesinden neler olacak ve Sakaryaspor'un finalde rakibi kim olacak? Önümüzdeki karşılaşmalarda belli olacak. Bütün bunlar olurken tabii playoff'ta son anda playoff dışında kalan iki takım var. Gençler Birliği ile Bandırmaspor. Değineceğiz bunlara maç içerisinde. Ve düşen son takım Tuzlaspor oldu. Dramatik bir biçimde Adanaspor'un galip gelmesi, Şanlıurfaspor'un galip gelmesi, Tuzlaspor'un da bir türlü Gençler Birliği'ni yenememesi ile Tuzlaspor küme düşen 3. takım oldu. Kısaca tablo böyle. Bu karşılaşmaları konuşacağız. Ama önce ben tabii şimdi İstanbul'un kalbine dönüyorum. Şampiyonluk mutluluğu içerisindeki Süper Lig'e hoş geldin dediğimiz Eyüpspor'un efsanesi Özcan Purde tam karşımızda.
Hocam çok teşekkür ediyorum. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Programa şöyle başlamak istiyorum. Gerçekten Eyüp forması sana çok yakışmış. Bunu söylemek zorundayım. Ama sen bir Samsunsporlusun. Samsunspor forması sana daha çok yakışacağını tabii Onu biliyorum, onu tekrar etmenin bir anlamı yok ama sendeki bu dostluğu da görünce benim ilerisi için Süper Lig'de oynanacak maçlar için gerçekten ümidim arttı. Ya futbol böyle olmalı. Yani futbol dostluk içerisinde sonuçlarda şampiyonluklar gelir, küme düşmeler olur. Bunlar oynanan oyunun içerisinde, bak oyun diyoruz. O oynanan oyunun içerisinde var olan şeyler ve bu hem şampiyonluğu hem ligde kalmayı başarabilmek için tabii legal yollardan herkes elinden geleni yapmalı ama sonunda da sonuçlarına katlanmalı. İşte bugün gördük, Göztepe ve Eyüpspor hak ederek Süper Lig'e çıktılar. Sakaryaspor final oynama hakkını kazandı. Bodrum, Bolu, Çorum, Kocaeli arasında playoff maçları oynanacak ve dramatik şekilde biraz evvel sen bahsettin, Tuzla Spor'un küme düştüğünü gördük. Hocam bu dünyanın sonu değil. Hani futbolcular maçtan sonra hep biz kızarız ya, ne kadar klasik söylüyorsun derler. Önümüzdeki maçlara bakacağız derler ya. Gerçekten önümüzdeki maçlara bakacağız ama maçlar oynanır, dostluk böyle baki kalır. İşte senin de bu dostluğun benim için unutulmaz bir anı oldu. Sana buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de bu formayı bize gönderdiği için Eyüpspor camiasına ve tabii ki sana çok teşekkür ediyoruz hocam. Biz de
Hocam burada da tabii bu formayı ben yöneticilerden tabii rica ettim, şey yaptım, sağ olsunlar. Hüseyin Purde var, benim amcamın oğlu. Kulübün içerisinde o da eski futbolculardandır. Çok iyi bir 9 numaraydı zamanında. Gerçekten çok değerli bir oyuncuydu ama çok ağır bir sakatlık geçirdiği için bir kariyer yapamadı. Şimdi Eyüp Kulübü'nün de çok önemli görevler alıyor. Bu formayı da size gönderdiğim bu formaları da bana sağlayıp temin ettiği için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Purde, sağ ol, var ol.
evet, Hüseyin Purde'ye de teşekkür ediyoruz. Eyüpspor'a da hoş geldiniz diyoruz bir kez daha bu vesileyle Süper Lig'e.
Eyvallah.
Ve 100 dile kolay. 100 kaç sene oldu hocam Eyüpspor'un kurulalı?
Hocam 1919 dediğin zaman 105 sene yapar.
Evet. 105 senelik hayal gerçekleşti. Biz de buna tanık oluyoruz. Ne kadar büyük mutluluk.
Şöyle bir şey de var tabii, yani bizim Eyüp Almanağı kitabımız var. Yani Eyüp tarihiyle ilgili çok geniş Şener Türkmenoğlu kardeşimiz var. Buradan bahsedelim. Babası rahmetli Metin Türkmenoğlu foto muhabiriydi. Eyüp'ün canlı tarihidir bunlar. Foto Metin ve Şener Türkmenoğlu da oradan foto muhabirliğinden topladığı işte o bilgiler, o resimlerle yaptığı çok güzel, çok anlamlı bir Eyüp Spor Tarihi adlı kitabı var. Burada da Eyüpspor'un daha önceki yıllarda, yani o 40'lı yıllarda falan Süper Lig dediğin, yani Türkiye 1. Ligi dediğimiz Kategoride oynadığı yazılıyor ama 59 yılında kurulmuş olan Süper Lig'de Eyüpspor'un ilk defa yer aldığını görüyoruz. Tabii bu döneme gelinceye kadar son anda kaçırdığı Süper Lig durumları olmuştu. Son anda kaçırdığı bir üst lige çıkma maçları olmuştu. Ama artık Eyüpspor takımı bu şanssızlığına son verdi. Camia olarak yeni bir sayfa açtı ve bunda da çok büyük katkısı olan Murat Başkan, Fatih Başkan, oyuncular, Arda Turan teknik direktör, teknik direktör yardımcıları, vefakar taraftarlar hepsi bir katkı verdiler. Hepsinin ellerine ayaklarına sağlık diyelim.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinası.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.